Sevgili dostlar, hepimiz başkalarının ne düşündüğünü önemseriz, değil mi? Onaylanmak, beğenilmek isteriz. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Başkalarının ne düşündüğü, sizin kim olduğunuzu veya neler başarabileceğinizi asla tanımlamaz. Başkalarının beklentileri bir kafese dönüşebilir. Sizi kendi yolunuzdan saptırabilir, hayallerinizi gerçekleştirmekten alıkoyabilir. Eleştiriler yapıcı olabilir, elbette dinlemeliyiz. Ama olumsuz yorumların, kıskançlıkların veya ön yargıların sizi aşağı çekmesine asla izin vermeyin. Unutmayın, kimse sizin iç dünyanızı, yeteneklerinizi, hayallerinizi sizin kadar iyi bilemez. Kendi değerinize inanın. Kendi yolunuzu çizin. Kalabalığı takip etmek zorunda değilsiniz. Kendi müziğinizin orkestrası olun. Kendi sesinize güvenin. Siz eşsizsiniz, değerlisiniz ve başkalarının onayı olmadan da parlayabilirsiniz. Başkaları sizi eleştirirken siz kendinize inanmaya devam edin ve ilerlemeye devam edin. Çünkü sonunda kendi hikayenizi yazan siz olacaksınız. Daha fazla içerik için lütfen abone olunuz.